iki bin on dokuz L G S sınav sorumuza bakalım. Resimde bir deniz anemonu ile onun uzantıları arasında yaşayan palyaço balığı verilmiştir. Anemonlar uzantıları üzerinde bulunan zehirli iğnelerini kullanarak yakınlarına kadar gelen küçük balıkları sokup zehirler ve onlarla beslenebilir. Palyaço balıkları vücut yüzeyindeki kaygan mukus tabakası sayesinde anemonun zehrinden etkilenmez. Böylece palyaço balıkları anemonun uzantıları arasında rahatça dolaşır, düşmanlarından saklanır ve güvenli bir şekilde beslenir. Canlıların bulundukları ortamda yaşamlarını sürdürebilmek için canlı ve cansız unsurlara uyum sağlamış olmaları gerekir. Bir canlının belirli bir çevrede yaşama ve üreme şansını arttıran kalıtsal özelliklere adaptasyon denilmektedir. İfadelere baktığımızda deniz anemonunun yaşadığı ortamdaki balıklar arasında anemonun zehirli iğnelerinden etkilenme özelliği farklı olan balıklar vardır. Baktığımızda küçük balıklar anemonun zehrinden etkilenirken palyaço balığı etkilenmemektedir. Dolayısıyla deniz anemonunun zehri kendisiyle birlikte yaşayan balık türünün seçiliminde de etkilidir. A ve B seçenekleri doğru ifadelerdir. Palyaço balıkları deniz anemonlarının zehrinden etkilenmeyecek bir adaptasyona sahiptir. Palyaço balıklarının vücut yüzeyindeki kaygan mukus tabakası sayesinde anemonlar arasında sağlıklı, güvenli bir şekilde yaşamlarını sürdürürler. Bu durum onların adaptasyon sağlamalarını göstermiştir. C seçeneği doğru bir ifadedir. Deniz anemonlarının zehri palyaço balıklarının genotipini etkilemeden fenotiplerinde gözlemlenebilir bir değişiklik yapmıştır. Adaptasyonlar kalıtsal olduğuna göre canlının genotipini de etkilerler. Dolayısıyla D'deki ifade hatalıdır. Doğru cevap D seçeneğidir.